İşte bak ne kadar merak aver, ne kadar meraklı, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakikatları gösterir ve meseleleri ispat eder. Bilirsin ki en ziyade insanı tahrik eden meraktır. Hatta eğer sana denilse ki yarı ömrünü, yarı malını versen, kamerden, aydan ve müşteri yıldızından biri gelir, kamerde, ayda ve müşteride ne var, ne yok ahvalini sana haber verecek. Hem doğru olarak senin istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek. Merakın varsa vereceksin. Halbuki şu zat öyle bir sultanın haberlerini söylüyor ki, memleketinde kamer, ay bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. O arz olan o pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder. O güneş olan o lamba ise o sultanın binler menzillerinden, binler mekanlarından bir misafirhanesinde binler misbahlar, yani binler elektrikler yahut da lambalar içerisinde bir lambasıdır. Yani o güneş dahi Cenab-ı Hakk'ın binler menzillerinden, binler mekanlarından bir misafirhanesinde binler e, lambaların içinde bir lambasıdır. Hem öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor Aleyhisselatü Vesselam, öyle bir inkılaptan haber veriyor ki, binler küre-i arz bomba olup patlasalar o kadar acip olmaz. Bak onun lisanında Estağfirullah, yessemâ'un patarat, gökler yarıldığı zaman, İzeşşemsü küvvirat, güneş kararıp dövüldüğü zaman, El-Kariatı, şiddeti korkunç bir ses gibi sureleri işit. Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki, şu dünyevi istikbal ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Hem öyle bir saadetten haber veriyor ki, öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki Aleyhisselatü Vesselam, bütün saadet-i dünyeviye ona nispeten bir berk-i zailin bir şems-i sermede, ezeli ve ebedi bir güneşe nispeti gibidir.